Demir eksikliği toplumumuzda çok sık görülen bir problem. Özellikle kadınlarda, hamilelik döneminde, genç kızlarda çok sık görülüyor. Eğer yorgunluk hissiniz varsa, çok üşüyorsanız bu problemler demirinizi ölçtürmenizi gerektirir. Lütfen ihmal etmeyin. Demirinizi ölçtürdünüz, demir eksikliği var dediler ve muhtemelen bir ilaç takviyesi ya da bir enjeksiyon, bir iğne verildi. Ama bununla birlikte beslenmenize de dikkat etmeniz gerekiyor. Demir eksikliği olanların tüketmesi gereken beş tane besin dostluğu çıkardım size. Birbiriyle dost besinleri bir araya getireceğiz. Birinci dost besinler şöyle: kırmızı et ve rokayı birlikte yiyorsunuz. Bu ızgara köfte olabilir, ızgara et olabilir ama yanına mutlaka bol limonlu roka salatası geliyor. İkincisi yumurta. Yumurtanın yanına kivi koyabiliriz, portakal koyabiliriz, mandalina koyabiliriz. Yani demiri mutlaka bir C vitamini ile birleştiriyoruz. Üçüncüsü kuru üzüm. Kuru üzümü de fındıkla birleştirebilirsiniz. Şahane bir ara öğün olur demir eksikliği olanlar için. Dördüncüsü pekmez. Pekmez de demir kaynağı ama yine yanına C vitamini ister. Mevsime göre mandalina da olabilir, portakal da olabilir. Beşincisi mercimek. Mercimeği eğer hayvansal olarak kıymayla desteklersek demir açısından kıymalı mercimek çok iyi bir seçim olur. Hatta yanına bol limonlu bir salata yaparsanız bu ıspanak salatası da olabilir, roka salatası da olabilir. Harika bir kombinasyon daha yaratmış olursunuz. Unutmayın, demir alırken yanına C vitamini şart. Demir içeren besinleri C vitamini ile bir arada tüketmeniz gerekiyor. Peki demir takviyesi alırken ya da demirden zengin besinlerle birlikte almamanız gereken bir şey var mı? Var. O da kalsiyum. Çünkü kalsiyum demirin emilimine engel olabiliyor. Eğer tablet alıyorsanız tableti aldıktan bir saat öncesinde ve sonrasında kalsiyum içeren süt, yoğurt, peynir gibi bir besin denk gelmesin. Lütfen buna da özen gösterin.